Soruda birinci sütunda bulunan içteki şekiller üçüncü sütunda her ikisi de ayrı ayrı dönüşünü yapmış olarak üçüncü sütuna geçiyorlar. Birinci satır birinci karede bulunan bu öndeki şeklimiz üçüncü kareye geçişinde dönüşünü yapmış. Arkadaki şeklimiz de üçüncü kareye geçişte yine dönüşünü tamamlamış. İkinci satır birinci karede bulunan bu kırmızı üçgenlerimiz önce birisi üçüncü kareye geçişte dönüşünü tamamlamış. Altta bulunan üçgenimiz de yine dönüşünü tamamlamış. Sorumuzun olduğu üçüncü satırda birinci karede bulunan bu dikey şekillerimiz ve yatay şekillerimiz var. Önce bu yatay şekillerimiz ikinci karede dönüşünü yapmış. Daha sonra bu kare üçüncü kareye geçerken de bu dönüşünü tamamlayanlar aynı şekilde geçiş yapmış. Burada ortada bulunan şekillerimiz de üçüncü kareye geçerken bu sefer bunlar dönüşünü tamamlamış ve yatay konuma geçmişler. Dikey konumdan. Böylelikle de cevap şıkkımız 5 olmuş oluyor.